İşlerim de bitti. Birazcık oturayım şuraya. Aa! Nilo ya, Ne oldu sana? Boğazım çok ağrıyor. Biraz da ateşim var gibi. Aa hemen bakmam lazım. Aa inanmıyorum. Ateşin var Nilo'ya senin. Neden daha önceden haber vermedin? Hemen doktoru aramam lazım. Şuradan doktoru arayayım hemen. Ayo! Doktor Elif Hanım. Merhabalar, e, Niloya'nın çok ateşi var. Siz bakıyordunuz daha önce de Niloya'ya. ya yanakları kırmızı kırmızı e, ateşler içinde de yanıyor. Gelip bakabilir misiniz acaba? E, biz dışarıya çıkamıyoruz da. Tamam, tamam bekliyoruz Elif Hanım be biz sizi. Teşekkürler, bekliyoruz. Nilo'ya geliyor şimdi doktor Elif Hanım. Hep sana o bakıyordu biliyorsun değil mi? Çok tatlı bir doktor. O gelecek hemen sana bakacak tamam mı? Hiç telaşlanma. Bakayım. Bir araba geldi. Galiba doktor Elif Hanım. Evet evet o gelmiş Nilo'ya. Hiç meraklanma sen. Merhaba merhaba doktor Elif Hanım. Merhaba. <laughs> buyurun buyurun lütfen Nilo'ya çok hasta. Lütfen yardımcı olayım mı size? tamam buyurun şuradan İlo'ya lütfen nesi var acaba hemen bakabilir misiniz acaba evet açacak mı açacağız mı çantanızı ben yardımcı olayım size bir saniye ben çok korkuyorum nesi var acaba doktor hanım ha, hepsini dökecek miyiz öyle tamam çantanızı dağıttınız o ilaç kutusu galiba evet bakacak mısınız çok öksürüyormuş Dinleyecek misiniz siz Niloya'yı? Evet onunla. galiba onu siz takacaktınız. Şöyle Ah Niloyacığım. Ah Niloyacığım. Nelere kaldık böyle? Gel. Şöyle buyurun. Takın isterseniz. Ben yardımcı olayım size. Tamam şöyle dinleyeceksiniz galiba şimdi. Çok ateşi var çok. Anne efendim. Buyurun dinleyin isterseniz. Öksürsün mü Nilo'ya? Öksür Nilo'ya doktor hanım seni dinleyecek. Öksür. <laughs> Tekrar öksürsün mü? Öksür Nilo'ya. <laughs> Boğazlarım çok ağrıyor benim doktor teyze. Ateşim de var. Hiç yemek yiyemiyorum. <laughs> sürekli de öksürüğüm var. Tamam. Ne yapacağız şimdi doktor hanım? Eyvah eyvah Nilo'ya çok kötüymüş. İğne mi yapacaksınız? Ay kaldı mı o? Dur ben çıkarayım. İğne yapın isterseniz bir enerji iğnesi yapın. Ha, bacakları mı? Evet. Tabi tabi olabilir o da olur. Halsizliği var sonuçta hissediyorum. Bir bakın isterseniz. Nasıl? Evet. İğne yapın isterseniz. Yapacak. Buyurun. Kolundan mı, bacağından mı? Eyvah eyvah bu doktor hanım da. <gülüyor> Efendim. <gülüyor> Bitti mi? Şöyle iğnesini yaptınız mı Nilo'yanın siz? Ay canı da yanmadı. Acımadı değil mi Nilo'ya? Yok hiç acımadı. Doktor teyzenin eli de çok hafifmiş. Canımı hiç yakmadı. Aa, ay, birazcık şimdi yandı sanki canım. Yeterli bence yeterli. Anne. Efendim. İyi. Bitti evet. İlaç mı yazacaksınız? Ne yapacağız biz bu Niloya ya? Ha, o mu? Alayım ben. Ha, sonra açarız biz onu artık kullanırız. Ne bu vitamin mi verdiniz? Tamam çok teşekkür ediyoruz bizimle ilgilendiğiniz için. İyi günler. Elif Hanım. Elif Hanım iyi günler size. Bay bay. Baba Elif. <laughs> Gördün mü hemen? Bak size sürpriz. Bir Aa, bir tanesi abinin, bir tanesi senin. Gel bakalım. Geç otur. Bir tanesi örümcek adamlı, bir tanesi prensesli. Tabii ki prensesli olan Elif'im. Al bakalım. Sana prensesli olan abiye de örümcek adamlı. Bunu da abiye ver. Abiye ver. Aferin Elif'e. Abi de içecek. Gel bakalım böyle Elif. Gel. Biz de sallayalım. Abi gibi biz de sallayalım. Gel böyle. Ama bu çok tatlı değil mi Elif? Sen bunu çok mu seviyorsun? Elif? Abi açıyor. Biz de açalım. Önce sallayalım. Hadi salla. Salla bakayım sen de. Hadi salla milkshake'ini. Anneciğim önce açmadan önce sallayacağız. Salla. Salla bir tane. Elif. Böyle böyle böyle. Hadi sen de böyle böyle salla. Salla anneciğim. Aferin sana. Aferin. Tamam o yeterince sallandı bence. Hadi bakalım. Açalım şimdi. Gel buraya gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hmm. Döne döne mi içeceksin Elif? <laughs> afiyet olsun Elif. Güzel mi anneciğim? Güzel mi? Hmm. O zaman sana afiyet olsun Elif. Hadi malzemeyi aldın gidiyorsun. Hadi bay bay. Bay bay. Vur Elif vur. Öldür onu. Bak her yerde var baksana. Elif bak arkanda da var Elif. Arkanda var. Bunu öldür baksana kocaman. Vur, vur anneciğim. Vur kafasına. Daha sert vur daha sert. Ay çok iğrenç Elif kıpırdıyor. Elif bunu da öldür. Bunu da öldür bak kocaman. Hadi anneciğim vur kafasına. Bunu bunu Elif bak kıpırdıyor. Ay inanmıyorum. Vur anneciğim. Ay çok iğrenç, çok kötü. Daha sert dur anneciğim. Çok kibar vuruyorsun. Ama ölmez ki öyle. Vur. Kafasına vur. Evet. Bak böyle böyle. Böyle böyle vur anneciğim. Vur. Ay o öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. Gel gel. Bak Elif. İnanmıyorum. Elif baksana kocaman. Hem de siyah. Vur anneciğim. Vur. Vur kafasına. Vur. Ölsün. Daha sert vur Elif. Çok kibar vuruyorsun anneciğim. Ölmeyecek o. Aa öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. İnanmıyorum. Burada da var. Her yerde böcek var. Ay çok iğrençler ya. Anneciğim ne yapacağız bunları? Bak orada da var. Vur ona da ölsün. Hadi öldür onu. Vur. Vur kafasına. Aferin, aferin Elif. Hiç korkmuyorsun ya. Aferin sana, bravo. Elif şimdi bu kovamızı toplayalım tamam mı anneciğim? Hadi gel. Hadi gel kovamızı toplayalım. Gel. Hadi alalım hepsini. Hayır, küreyi koymayacağız. Bak böyle alalım. Alamıyoruz. Ay, çok iğrenç ya Elif gel. gel. Gel anneciğim. Hadi bunları da içine at. At anneciğim öldü zaten onlar. Al bunu içine at hadi. Hadi gel at içine. At. Aferin sana. Toparlayalım anneciğim hadi gel. Al buradakini alalım. Buradakini de. Bu ölmemiş galiba buna tekrar vur. Vur anneciğim. Aferin. Hadi at onu da kovaya. Aferin. Gel bunu da alalım. Bunları da bak iki tane var orada onları da al. Hadi koy. Kovamızın içine koyalım. Sonra bunları çöpe atalım. Hadi gel. Koy anneciğim kovaya. Aferin. Bunu da al. Evet oradakini de al. Al oradakini de. Getir. Getir anneciğim. Aferin ya. Sen hiç korkmuyorsun. Getir. Bunu da al. Ay baksana ya çok iğrenç. Aferin ben çok cesaretlisin. Hiç korkmuyorsun. Aferin bitti.